Destek tohumlar bereketli topraklarla buluştu. Erzurumlu çiftçinin yeni gözdesi ayçiçeği oldu.
Su istemeyen bitkilerin içinde yağlık ayçiçeği. Yağlık ayçiçeği hem çok iyi para yapabiliyor, hem dünyada bütün insanların talep etmiş olduğu şey.
Erzurum, ürün yelpazesine yağlık ayçiçeğini de ekledi.
Bakanlığımızın desteğiyle bu 7500 dekar alanda biz bir yağlık ayçiçeği üretimine başladık. Tohum %75 hibeyle tohum desteği verdik. Şu anda yaptığımız saha kontrollerinde hani batıda yer yer bazı yerlerde işte tırtıl zararlısıyla ilgili durumlar söz konusu. İlimizde henüz çiçeklenme olmadığından bu zararla ilgili bir durum söz konusu değil.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın desteğiyle güçlü bir üretime başlandığını belirten Tarım ve Orman İl Müdürü Osman Akar, yüksek rekolte beklediklerini vurguladı.
Çerezlik ayçiçeğinde şimdiye kadar bir gerçekten dekara verimi gayet ve getirisi iyiydi. Ancak bu sene bizim yaptığımız destekle çiftçilerimizi açıkçası hem stratejik bir ürünümüz, arz açığı olan bir ürünümüz olduğu için çiftçilerimizi buna yönlendirdik ve yaklaşık 7500 dekar alanda yağlık ayçiçeği ekimi yaptırdık. Yaptığımız saha kontrollerinde de dediğim şekilde bugüne kadar özellikle yağlık ayçiçeğini özellikle şey yapıyorum, kontrol ettiriyorum diğerleriyle beraber. Hiçbir olumsuzluk yok ve inşallah rekoltede de ciddi bir artış bekliyoruz yağlık ayçiçeğinde de.
Ayçiçeği üreticisi Emrullah Akpınar da çalışmanın atıl arazilerin değerlendirilmesi için de bir fırsat olduğunu dile getirdi.
Sulanabilir arazimizin az olması sebebiyle ayçiçeğinin avantajının en büyük etkisi de kuru alanda da yetişebilmesi.
Erzurum'da Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün %75'i hibe tohum desteğiyle ilk etapta 7500 dekar alanda yağlık ayçiçeği üretimine başlandı. Gelecek yıl ekim alanının ve rekoltenin katlanarak artması hedefleniyor.